Legion, belki de dünyanın en güçlü mutantı olan Legion kimdir tanıyalım. F X Türkiye sağ olsun tüm dünyayla aynı anda. Perşembe günü izlemeye başlayacağımız Legion'ın gelişi şerefine bir video patlatalım. Bu müthiş karakter kim beraber tanıyalım istedik. Biz ilk bölümlerini izleyince şaştık kaldık. Beklediğimizden çok çok daha iyi bir dizi geliyor. Legion, yani David Haller, X-Men'in asıl güzel beyni Chris Claremont ve Bill Sienkiewicz tarafından yaratıldığı bin dokuz yüz seksen beşten beri X-Men bünyesinde çok efsane hikayede yer aldı. Karakteri tanıyınca anlayacağınız gibi Legion'ın hikayelerini aktarmak zor. Biz güçlerinden ve halinden bahsedelim. David Haller'ın ismi Legion çünkü Roma lejyonları gibi binlerce kişiyi içinde taşıyor. Çocukken geçirdiği bir travma sonrası kişiliği binlerce parçaya bölünüyor. Her kişilik kendi güçleri ve kendi iradesiyle ortaya çıkıyor. David'i kontrol etmek için zihnin içerisinde bir mücadele veriyor. Biz bu kişiliklerin bazılarını çizgi romanda tanıyoruz. Ancak yeri geldiğinde Legion'ın içerisinde hiç görmediğimiz bambaşka güçlerde mutantlar sazı eline alıp şov yapabiliyor. Legion, Pandora'nın kutusu misali. Legion kendini toparlayıp güçlerini kontrol edebilirse X-Men'in en meşhur düşmanı Apocalypse kadar belki çok çok daha güçlü bir varlığa dönüşebilir. Legion'ın zamanda atlama yapabildiğini, telekinezi, telepati, pyrokinezi ve son olarak çok nadir gösterdiği gerçeklik değiştirme güçlerine sahip olduğunu biliyoruz. Asıl mesele bu güç Legion'ın içerisinde nerede, kimde? Anlayacağınız Legion'ın dahil olduğu hikayeler Legion'ın aklının içerisinde. Dışarıda ondan korkanların kontrolü beklemesinde. Legion'ın bazen Wanda Maximoff, bazen Phoenix, bazen Apocalypse gibi güçleri aniden göstermesinde ve Profesör X misali dünyanın her yanı ile telepatik bağ içerisinde olmasında. Legion çok enteresan bir karakter ve F X Türkiye'de Perşembe günü gala yapacak Legion'ı merakla bekliyoruz. İşlenişi bambaşka, benzersiz ve her şeyin üstünde bir karakter. Ancak çok ciddi sorunları var. Arka plan hikayesi hiç kimseninkine benzemiyor. Bunların dizide de muhafaza edileceği belli. Bu yıllar boyu Legion'ın çok eşsiz hikayelerde rol almasına sebep oldu. Biz eminiz dizide de hiç tecrübe etmediğimiz tipte şeyler yazılıp çizilecek. O yüzden de dev bir merakla bekliyoruz. Siz de bekliyorsanız Legion'ı F X Türkiye'de tüm dünyayla aynı anda Perşembe sabahı dokuz buçukta izleyebilirsiniz. Cipsimi kolamı alıp keyfini çıkartacağım diyorsanız akşam yirmi bir otuzda tekrar da var. Yorumlara da yazın geekler. Legion'ın en çok nesi ilginizi çekiyor? Neyi merak ediyorsunuz?